Bu görmüş olduğunuz belge onun bu temizliğe ve güzelliğe olan ilgisinden ve sevgisinden dolayı.
Bana bu ödülü layık gören Sayın Belediye Başkanıma, vekilime, idare amirlerime, müdürlerime çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kent estetiği olduğu için kadınlar biraz daha böyle estetiğe önem verdiği için hani erkekler kadar şey değil, daha ince düşünüyor, daha ince görselliğe önem veriyor. Kadınlar bu yüzden daha etkili o alanlarda. Çiçek ekimi, bitki ekimi de genellikle zaten kadınlar yapıyor. Ama şöyle hani erkeklerin yaptığı işi de yapamaz edemez yok. Örnek ben traktör kullanıyorum, sırt motoru kullanıyorum, çim motoru, fikstür makinesi hepsini kullanabiliyorum. Diğer bayan arkadaşlar da örnek olmasını umut ediyorum. Çok şaşırdım, çok da mutlu oldum. Hani bu ödüle layık görüldüğüm için. Bizim çevre düzenlemesi, atma projesiyle gene aynı. Çünkü alanlarda sadece ekip biçme yok. Çöpünü toplamak, duyarlı olmak, temizliğini yapmak, çimini biç, çimini biçtikten sonra kalma yok, süpürgesini yap, çöpünü topla. Olduğundan dolayı bu projeye zaten bu da bir destek, bu şekilde devam ediyor. Toprakla uğraşmayı, alanda çalışmayı, bitkilerle uğraşmayı benim için bambaşka bir duygu. Çok seviyorum.